Merhaba, Ayşenin İğne Oyaları otuz altı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlere yazma kenarları nasıl çıkarılır, kesilir, e, yamukluklar, pürüzler e, nasıl giderilir, bununla ilgili bir video çekmek istedim. Bunları size anlatmak istedim. E, gelin hep beraber şimdi e, nasıl yapıyormuşuz buna bakalım. Şimdi hanımlar şöyle e, kalın kenarı aldık. E, şu uçtan hemen bir kese atıyoruz hanımlar. Bakın şöyle şöyle bir kese atıyoruz. Biraz daha ilerleteyim. Bakın şu kalın tarafa e, bir kese attım hanımlar. Şimdi buradan ip çıkaracağız. Bakın ipimizi tutuyoruz. Daha şuradakini tutayım. İpimizin ucunu tuttuk hanımlar. Bakın. Şimdi buradan bir büzüşme oldu zaten. Yavaşça ilerliyoruz hanımlar. Bu ipi tutarak şöyle. Şöyle ilerliyoruz. Yavaş yavaş ipimizi buradan çekiyoruz hanımlar. E, bu işlemi yapmanın, e, tülbent kenarını kesmenin en iyi yöntemi ip çekmedir hanımlar. İp çekmeden bunu asla düz bir şekilde, doğru bir şekilde yapmış olmazsınız. Bakın. Buradaki ipimin ucunu da asla bu ipi bırakmıyorum. Şöyle hafif de parmağıma dolayarak burayı çekmeye devam ediyorum. Bir taraftan yavaşça çekip bir taraftan da bu şeyi ilerletiyorum. Bakın şu büzgülü yeri şöyle ilerleterek çekiyorum hanımlar. Çok yavaş. Hiç acele etmenize e, gerek yok. İpi koparmanıza gerek yok. Ola ki ipiniz koptu. Çektiğiniz yeri düzeltir, orayı keser. E, oradan tekrar bir ip ile devam edebilirsiniz. Bakın şöyle yavaşça, nazikçe çekiyorum. İlerletiyorum. Şöyle. Bu kalın e, kenarları böyle çıkardıktan sonra hanımlar e, bir işlemimiz daha var. Diğer kenarlarında da bir yamukluk, bir pürüz var mı yok mu? E, onu da şöyle kolayca anlatmanın bir e, öğrenmenin bir yolu var. Onu da size anlatıp göstereceğim.
E, o yöntemle eğer bir yamukluk olduğunu görürsek oralardan da kesi yapıp aynı yöntemle e, kenar çıkarabiliriz. Şöyle yavaşça, nazikçe bir taraftan uzayan bu ipimizi de elimize doluyoruz. İşlemimize devam ediyoruz. Bakın. Şöyle ilerletiyoruz. En doğru yöntem budur hanımlar. Öyle aa, şurada birazcık yamukluk varmış, şurayı kesip e, direkt makasla alayım işlemini yapamazsınız hanımlar. Hiç doğru bir e, şey değil, işlem değil. En doğru çekerek bunu halledebilirsiniz. Bakın şöyle. <clears throat> Çekmeye devam ediyorum. Bu arada hanımlar, e, kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil işaretini de tıklarsanız yeni yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Videolarımı da beğeniyorsanız beğeni butonuna basarak e, bana destek olun hanımlar. Şöyle. Şöyle devam ediyoruz. Nazikçe tülbentimizi yıpratmadan, zarar vermeden, bakın şu ipi de bir taraftan parmağıma doluyorum. Onu oradan çekip çıkaracağız çünkü ucunu bırakmıyoruz yani. Bakın. Şimdi o ip gelip oradan çıktı ve bunu bitirdik. Şöyle bunu bir kenara koyalım. Gelelim şimdi işimize. Bakın hanımlar, ipimizi çektik. Şurada görüyorsunuz zaten bariz bir e, çizgi oluştu. Çok rahat. Şöyle bakın. Çok rahat bir e, görünüme kavuştu. Bunu şimdi buradan keserek çıkaracağız. Keserken de hanımlar e, keskin bir makasınız olsun. Onunla kesip çıkarın. Kör bir makas olursa e, tülbentinize öyle de zarar verirsiniz. Şöyle yavaşça şöyle, hatta benim kumaş makasım var. Onunla çıkarayım.
Birazcık büyük ama keskin bir makas. Siz de keskin bir makasla bunu yapın hanımlar. Bakın, hiçbir işlem başka yapmamıza gerek yok. Sadece o çizgiyi takip ederek buradan bu e, kalın tarafı çıkarıyoruz. Bakın, hiçbir zarar vermiyoruz tülbentimize kesinlikle. Sabırlı bir şekilde bunu buradan çıkarıyoruz. Bakın. Şimdi hanımlar, ben buraları bir hızlıca geçeceğim. Ee, sonra diğer işlemimize devam edeceğiz. Yani aslında ben şöyle bakıyorum. Bu kalın tarafı çok dar ise bazen hiç kesme gereği de duymuyorum hanımlar. Kıvırarak orayı kaybediyorum ama genişse bu alt taraflarda e, bariz şeyler, açılmalar varsa, çirkin bir görüntüsü varsa tabii ki de çıkarıyoruz. Evet, şöyle son kesip bitiriyoruz. Evet hanımlar, şimdi e, bu kalın kenarlarımızı kestik. Şimdi diğer kenarlarda da bir yamukluk var mı yok mu? E, bunu nasıl öğreneceğiz? Bakalım. Şimdi e, bu kenarı kesmişiz. Bakın, bu kenarı kesmişim. Burayı da kesmişim. Şu ikisinin ucunu birbirine eşitliyorum hanımlar. Bakın.
Bakın bu kestiğimiz kenarları eşitledik birbirine. Şimdi gelin bakalım, ee, diğer kenarda da bizim çıkarmamız gereken bir pay var mı yok mu ona bakalım. Kestiğimiz kenarları eşitledik. Şöyle e, gidiyoruz. Elimizin altında e, şöyle hafifçe bastırarak, şöyle bastırarak gidiyoruz hanımlar. Bakın şöyle iki kesip düzelttiğimiz kenar. Ben üç kenarını kesmiştim. Son bir kenarı daha bıraktım. O da acaba o kenarda bir yamukluk var mı yok mu? Şimdi oraya bakacağız. Şöyle gittim. Bakın. Eşit bir şekilde tutarak gittim. Bakın hanımlar, şimdi şuraya geldim. Bakın tutarak geldim. Baktım burada bir fazlalık varmış bu kenarda. Bakın şu kenarda şöyle bir, bakın hanımlar, şurada bir fazlalık var. Burası fazla. Hemen buraya da şöyle döndüreceğim tülbentimi. Bakın. Döndürdükten sonra hanımlar hemen buraya ayarladım. Bir kese atıyorum. Bakın. Gösterdim mi? Hı. Buraya da bir kese attım hanımlar. Ee, şimdi buradan bir ip çıkaracağım. Bakın. Aynı diğer kenarlara yaptığım işlemlerin aynısını bu kenara da yaparak tülbentimi tam eşitleyeceğim. Dört kenarı da birbirine eşit olacak. Bir yamukluk olmayacak hanımlar. Şöyle e, burayı da böyle yapıp çıkaracağız hanımlar. Gösterdiğim gibi, anlattığım gibi ben ona sonra devam edeceğim. Evet hanımlar, eğer videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basarak e, lütfen bana destek olun. E, yeni videolarda, yeni e, modellerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.